Maşallah kızım, seni oğluma alacağım.
Oğlunuz anime karakteri mi teyzeciğim?
O ne gı?
O zaman ne boş yapıyorsun geri zekalı?
Ah.
Ama anne anime değilmiş, ne yapayım?
Cengiz ayıp.
Oha kanka, tweet atmış. Ne es kanka, bak okuyorum. Leyla Leyla sana mecburum ama geri dönemem. Yani burada Leyla ben oluyorum. Şarkı sözü ise ne olmuş yani? Bu bana söylemedi anlamına gelmez geri.
Oğlum teyzenle bayramlaş. Hadi dedim sana be.
Alo teyze.
Bayram mübarek olsun teyzem.
Bayram mübarek olsun.
E dersler nasıl?
Teyze derslerimi ne yapacaksın sen? Kapat gerizekalı. Sen de ne veriyorsun bana telefon? Kolum koptu, beyin kanaması geçirdim, havale geçirdim, başım ağrıyor, bacağım sızlıyor.
Telefona bakmaktandır.
Geri zekalı. Ne alaka?
Ah.
Ya ne alaka ne? Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Teneffüste neden gitmedin?
Teneffüse mi gitseydim? Aynen, çünkü ben de bokuma ne zaman gelip gelmeyeceğini sorabiliyordum gerizekalı.
Ah.
Benim senden üstün olmamı ve aramızdaki tek farkın ne olduğunu biliyor musun?
Neymiş?
Sen bir insansın, ben bir animeyim. Neymişim?
Sen bir insansın.
Ben bir animeymişim gerizekalı.
Ah.
Ich haben.
Nine Cengiz nine. Ich haben.
Geri zekalı ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kanka sevgilimle tanış. Kendisi bir anime karakteri. Nasıl görmüyorsun kanka? Bu kaç? Peki bu kaç geri zekalı?
Hocam Cengiz uçuyor.
Ne söylüyorsun geri zekalı?
Ah.
Biz senin sümüklerini yaladığını söylüyor muyuz ha?
Kanka lütfen fotoğrafımı çek ne olur.
Tamam kanka, poz ver.
Ay nasıl poz vereceğim, böyle iyi mi?
Madem poz vermeyi bilmiyorsun, ne yalvarıyorsun geri zekalı? Kanka drop gördüm, oraya gidelim, dokunma.
Sıkıldım. Ya ben niye ilgilen sıkıldım?
Düşman geldi. Dokunma diyor. Al öldük geri zekalı. Ben sana kaç saattir dokunma demiyor muyum?
Anne.
Baba ağzını şapırdatmasan olur mu?
Tamam oğlum.
Baba yalnız hala şapırdatıyorsun.
Ya ben bundan zevk alıyorum.
Nasıl bundan zevk alıyorum?
Ah.
O zaman ben de bundan zevk alıyorum. Hadi bakalım geri zekalı.
Çok güzel oldu.
Bakayım be abi. Ucundan al demiştim abi. Bu ne sünnetçi gibi girişmişsin.
Bu stil sana daha çok yakıştı.
Sana fikrini soran oldu mu geri zekalı?
Ah.
Hemen eski haline çevir bunu. Ay kanka çok yakışıklı baksana.
İyi de kanka bu anime.
Ne olmuş anime ise? Sen kendi sevgiline baksana.
Benimki gerçek.
Benimki de gerçek geri zekalı. Gecenin bu saatinde ses çıkarmak zorunda mısın geri zekalı? Kanka bak evleneceğim kişi.
Animeler gerçek değildir.
Madem gerçek değiller, nasıl video çekiyorlar o zaman geri zekalı? Hadi açıkla.